Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Oğlak Burcu. Sevgili Oğlak Burcu, yükselen burcu Oğlak Burcu olanlar isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan sizler için neler söyleyecek? Hep beraber dinleyelim. Kanalıma yeni gelenler, sevgili dostlarım, bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorumlara bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumlara, beğenilere abone olmanız benim için önemli. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kişisel bakımlar için bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım hcr06. Bununla birlikte Hacer'le Tarot kanalımı videonun sonuna bırakıyorum arkadaşlar. Tarot açılımlarımı dinleyebilirsiniz. Sevgili Oğlak Burcu, yükselen burcu Oğlak Burcu olanlar, ne yaptınız kendinize? Çevrenizde büyük bir kalabalık, koşuşturma söz konusu. O durgunluk, o bunalmışlık geri planda kalıyor artık. Hareketlenmeye başlıyorsunuz. Yeniden canlanacaksınız. Kafanızda birçok plan var ve bunu çevrenize artık içinizde tutuyorsunuzdur. Belki de söylemiyorsunuzdur. Artık duyuracaksınız. Çünkü o kalabalık sizin yaptıklarınıza fazlaca hayret ediyor. Evet, hemen şöyle umarım akmadan gösterebilirim. Fincanın şurasında görüyor musun? Beşli bir vakit, ayın 5'i, 15'i, 25'i olarak yorumluyorum. Hayatında yeni bir yola, yeni bir düzene çıkıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Ve bu senin için büyük bir değişim olacak. Gözyaşlarım var. Çünkü hayallerinin, planlarının gerçekleşmesini istiyorsun. Hayatına canlılık, mutluluk gelecek, güzelliğe doğru adım adım gidiyorsun. Tabii ki koluna girip de yanındaymış gibi davrananlara da asla ve kata inanma sevgili Oğlak Burcu. Her zaman dostların senin dostların değil. Sen de bunun farkındasın. Keyif alacağım, mutlu olacağım bir süreç var. Evet, fincanın yoğun. Evet, kafan gibi, hayatın gibi bayağı bir koşuşturmalı geçecek. İsteklerinin, dileklerinin önü açık dedim ya. Kalbini ferah tutmayı çok iyi beceriyorsun. Çok iyi yapıyorsun. Çünkü başka türlü hedeflerini ben buna kesin ulaşırım diyerek ortaya koyamıyorsun. Öyle söyleyeyim. Benim kalbim temiz deyip yola çıkıyorsun. Öyle söyleyeyim sana. Keyif alacağım, mutlu olacağım bir dönemden bahsediyorum. Koluna girmiş de ay ben senin yanındayım, her zaman yanında olacağım diyenlere asla inanmıyorsun sevgili Oğlak Burcu'm. Üçlü bir vakitte ayın 3'ü, 13'ü, 23, 30 olarak yorumluyorum. Üçlü bir vakitte ağzını ayırıp da seni dinleyecekler var. Aa, bunu da mı dedin, böyle mi dedin diye. Ve kesinlikle ve kesinlikle yedili bir vakitte bak şöyle Hemen bunu da netleştirmek istiyorum. Şöyle bak. Şuradan da kuyruğu aşağı doğru yedili bir vakitte isminde A olan birisiyle bir konuşmam var. Dikkatli olmakta fayda var sevgili Oğlak Burcu'm. Evet, aşk konusunda neyin neyi eğri, neyin doğru olduğunu anlamamışsın. Hani iyi olsun, güzel olsun istiyorsun. Kalbin istediğin insanla birlikte uyumlansın, huzurlu olsun istiyorsun. Ama aksilikler, aksilikler, sanki bir durağanlık, bir gerileme, kendinle ilgili kararların olduğu için karşı tarafa da bunu yansıtıyorsun. İstemsiz olarak sevgili Oğlak Burcu. Enerjin düşmüş, canın sıkılmış, fiziksel olarak da ruhen de yorulup bunalmışsın. Şimdi enerjin yükselecek tabii ki, böyle kalmayacak. Seni mutlu edecek bir an önce her ne varsa kalkıp ayağa yapman lazım. Şimdi şurada hemen göstermek istiyorum. Bir erkek yani akıl verebilir, baba, abi, amca, kuzen ve bir yanında yardımcı, destekçi olarak hani yön gösterebilir sana. Tabii ki sen bunu gerçekleştirirsen o ayrı bir şey. Şimdi her ne varsa hayatında önceliğin kendin olduğunu bir an önce kendine hatırlatman lazım. Kimseye güvenin kalmamış. Haklısın da. Onca yapılan şeye rağmen hala güven kelimesinin hayatında geçmesi çok şaşırtıcı. Çünkü yeteri kadar seni üzmüşler. Kimseyi görmek, konuşmak, yani o onu demiş, bu bunu demiş, bu bunu yapmış. Ya yeteri kadar iki yüzlü insan görmüşsün artık. Yüz falan görecek halin yok. İkiz yüzü de ona kalsın. Tek yüzü de demişsiniz. Acayip enerjiniz düşmüş. Hani böyle insanların gözü sizde, bildiğiniz sizi izliyorlar. Şimdi çok belirgin değil ama yine de ben yorumlamak istiyorum. Şurada belli belirsiz 8'li bir vakitte çevrene 3-4 kişiyi toplayıp güzel, olumlu bir kararını onlara duyuracaksın. Çok fazla haberim var, çok fazla koşuşturmam var. Bunu söyleyeyim sana Oğlak Burcu'm. Ve bu haberler bir aracı, bir ulak, hani birisi getirecek bir anlaşma, bir tokalaşma da söz konusu. Bu da var. Ara ara ferahlamalarım var. Önüne dikilip de ben böyle biliyorum, ben olsaydım böyle yapardım. Ay, sen olsaydın o zaman demişsin. Bu aralar eleştiriye, bir şey söylenmesine, bir şey yapılmasına, yani tuvalet terlikleri de beni eleştirmesin bir zahmet diyorsun ki haklısın. <laughs> Çünkü konuşmak için konuşuyorlar. Dikkatli olmakta dediğim gibi fayda var. Nasipli, kısmetli bir insansın. Anne misin? Annelik görevini yeteri kadar yerine getiriyorsun. Baba mısın? Babalık görevini yeteri kadar yerine getiriyorsun. Şeşer beşeriz. Hepimiz insanız. Nerede ne yapacağımız bize kalmış.
Böyle bir kalkan hani seni korur ya, o kalkanla korunuyorsun bildiğin. Sürekli 3 rakamı çıkmış. Burada bir 3 rakamı var, bir de burada bir 3 rakamı var. Üçlü bir vakitte hayatını değiştireceksin sevgili Oğlak Burcu'm, sen de bunun farkındasın. Gelelim bununla birlikte tabağımıza. Bakalım tabağımızda neler var. Sağlığınla ilgili birkaç tane sıkıntı yaşamış olabilirsin ama artık bir yargı, bir karar verilmesini istiyorsan ki senin için olumlu olsun istiyorsan o dönem geliyor. O sıkıldığın, bunaldığın, her şeyin geri geri gittiği, canının sıkıldığı o dönemler geride kalıyor. Gözyaşların var, dileklerin, isteklerin birkaç tane. Bunlar için de zaten emek sarf ediyorsun. Birinin omzuna yaslanıp saatlerce ağlasan ağlarsın yani. Çünkü o şekilde kendini anca ferahlatabilirsin. Biraz önce demiştim, yine söylüyorum, güvenin kalmadığı için zaten yeni adımlar atamıyorsun. Zihnin yorulmuş, zihnin o kadar çok dolu ki dileklerinle, isteklerine, hayatınla bazen hiçbir şey umursamıyor ama bir kadar da ufak tefek şeyleri takıyorsun. Hani ya en takılmayacak şeyi takıyorsun. Umursanacak şeyi de umursamıyorsun. Oluyor inişlerin çıkışların. Kendi kendini yiyip tüketmişsin. Mutluluk neredeyse oraya gitmekte fayda var. Emin ol sağlığına da kavuşacaksın. Hayatındaki o çaresiz kaldığın duygularını bastırıp da ben bunu yapmamalıyım, bunu yapmalıyım. Hiç bitmiyor dert tasa, konuşmalar, dedikodular, millet için yaşamıyorsun. Yaşamada hasetlik hiç bitmiyor. Yani oturup kara kara düşünüyorsun. Ailede bir konuşma var, bir kalabalık, bir curcuna söz konusu. Yani gereksiz konulardan kaçınmakta fayda var. Belki tartıştım, belki tartışabiliriz. Dikkat et çünkü iş, kariyer olarak, çevre olarak çalışmıyorum diyorsan insan hani bulunduğun konum olarak düşünebilirsin. Yani her konuda haksız olabilirsin, tartışmaya girebilirsin. Haklı olsan da hani anlatmak istedim o anki iletişim kopukluklarından ötürü anlatacağım. Her durumu kontrol etmekte fayda var. Bir yere mi gideceksin? Her şeyini kontrol et. Açıkta kalma. Atının önünde, tamam mı? Hiç kimse kalmamış. Yani isteğin, arzun için öncelikle sen bir adım at. Bak gelecek. Evet, garanticisin. Evet, yine de dikkat etmekte fayda var her konuya, her şeye. Evet sevgili Oğlak Burcu'm, yükselen burcu Oğlak Burcu olanlar. Sizler için kahve falım buraya kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, ufak da olsa yorumlara bir emoji koyarak bana destek olmayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Kişisel bakımlar için bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım hcr06. Hacer'le Tarot kanalımda yeni tarot videolarım mevcut arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.